Burası böyle bir sürü oyuncağı olduğu için ona böyle bir oyuncak kutusu bakmak istiyoruz. Bir de böyle hani ona böyle bir oyun köşesi yapmak istiyoruz. Onunla ilgili böyle şeylere bakmaya geldik bugün. Değil mi? Çekiyor mu şu an? Sen ne diyorsun bu işe biraz? Taraftan. Entschuldigung. Evet, yani burası da labirent gibi bir yer. Girdiğin zaman çıkamıyorsun. Pınar, şimdi en sevdiğim yere geldik değil mi?
Evet Tolga, sen ver burada.
Ben bu bölümden çıkamıyorum yani.
Tolga'nın elektronik masa bakmaları. Böyle dur göstereyim. Burayı görünce hep aklıma Eren abi geliyor.
Evet.
<laughs> Evde var Uras senin aslanın değil.
Cici yap aslında, cici. Cici yap, cici. Bunlar kardeşleri.
Ha, küçüğü mü bu? <laughs> Ha.
Yok yok, aynı. Aslan.
Şurada gördüm bir tane ama göstereyim. Ay, fiyatına bak. 20. Ha, iyi gerçekten bu. Bu şekil oyuncak kutusu olabilir aslında bu. Böyle. Evet, güzel. Tolga gelsin de göstereyim. Şu şekilde çekmeceli ama buna ne sığacak Allah aşkına. Çok küçük bence. Ne bileyim, böyle de var. Bunun da fiyatı 53 ama çekmeceler dahil değildir bence. Aynen. Aynen, burada da. Sepetler ayrı. Bu 63. Bu 12.
Bilemedim. Na böyle de varmış. Bu yine iyi. Aha bu şu 55. Ay çantam da orada.
Ne 20 lira mı şimdi bu?
Çok iyi bence.
Bunu almıyoruz değil mi?
Yok ya öyle değildir. O bir yerdedir yani bence. Ama nerededir? <laughs> Ha, şurada mı acaba Tolga? Sanki şurada gibi.
Ha? Dur çekeyim abi bunu.
Ona bakmadım hangi kaça kaç olduğuna. Bak. Bu sefer yastık kılıfı almayacağım. Her geldiğimde yastık kılıfı ya da koltuğun üstüne koymaya örtü falan bakıyorum. Bu sefer asla almayacağım. Kesinlikle. Direkt geçiyorum. Direkt sizi geçiyorum. Tolga ne yapıyorsun? Kutular orada. Ay, ne kadar tatlı.
Koltuğumu değiştirmek istiyorum ben.
Yo anladım senin ne istediğini de görmedim.
Neyse boş.
Bak kutular bebeğe bak Tolga, içine koymuşlar bebeği kutunu. Yani ama çok büyük değil mi bu da ya?
Ya küçüğünü mü almak istiyorum? Ne yapalım?
Kaç? Hı, çekiyorum. 65. Şu kaç? 45.
Ha?
Hı. Sence?
Nasıl oluyor lan?
Aynen iyi bence. İkisi yeter.
Evet.
<laughs> Sen çok tatlısın.
Teşekkür ederim. Sen de öyle.
Teşekkür ederim. Kamerayı da sürekli böyle tutuyorum. Arabayı ittirdiğim için orası ayarlayamadım. Tolga'yı bekliyorum. İnşallah gelecek. Ne oldu?
Geliyor.
Alacak mısın?
Hocam ne öğrenmek istiyorum.
Bizim evde şu lambadan var salonda. Onun içinde işte böyle hani karton gibi, karton değil de bir şey var ya, o işte böyle ısıdan herhalde, sıcaktan çürüdü bildiğim, öyle döküldü. Biz de onu oradan çıkardık. Şimdi de Tolga onun içini soruyor var mı diye. Bildiğin şey duruyor, sadece kumaş duruyor ama normal böyle duruyor. İçi boş. O lamba için şey dediler müşteri temsilcisine. Siz sorun, yedek verirler belki dediler. Çünkü orası tek satılmıyormuş. Çiçekler. Çok tatlılar. Aşırı güzel kokuyor. Çok güzel. Yarım saat 40 dakika uyutmaya çalış. <laughs> Yarım saat uyusun uyansın. Harika. Orada yılbaşı şeyleri çıkmış.
Sırf şeyini yedek parça olarak satmıyorlar. Hani yedek parça bulundurmuyorlarmış. Modeli eski olduğu için.
Allah Allah.
Hani eski dediğim 4-5 senedir hani var model.
Hala satıyorlar ama.
Satıyorlar işte tutulduğu için. Bir de o şeyi sordum.
Bile.
Yatağa dedim 10 sene garanti yazıyorsunuz dedim. Ne demek o dedim. Hani 10 sene garanti ne demek oluyor dedim.
He.
Ben şimdi yatağı getirebiliyor muyum dedim yani değiştirmeye 10 sene hani bir şey olursa.
Hı hı.
Şey dediler. İçinde hani böyle yayları falan kırılırsa mesela.
Hı hı.
Biz buradan mı gidiyoruz? Nereden gidiyoruz? Gel buradan gidelim.
Fasulyeli pilavı hemen bir ısıtayım. Burası yedireyim. Birazcık karnı doysun. Balık da vereceğim ama. Balık da yesin. Birazcık.
Pınar bunun tekerlekleri varmış biliyor musun?
Ne? Ha biliyorum, gördüm ben. Gördüm gördüm. Şöyle koyarsam. Güzel. Nasıl koydum? Yamuk duruyor ama.
Böyle lıkır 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 su içmek istiyorum.
Pilav. Hemen pilav. Hemen pilav ve fasulye olarak sana.
Balık.
O olana kadar bunu yesin, aç karnına. Zaten şey az koyacağım, ondan da az koyacağım. Azar azar.
Pınar.
Ha?
Yine şortumu indirecek. <laughs>
Tolga'nın şortunu indirdi. Aşağıdan şey beni kucağıma al diye şortunu şart. Doğru diyor ki Pınar diyor indirdi şortumu.
Aslan buradaymış, bizi takip etmiş markete kadar.
Şimdi <laughs> orada gördü ya Tolga bizi takip etmiş markete kadar, çok iyi.
Bizi takip etmiş aslan.
Konu. Neyse şimdi ben orası fasulyeli pilav yedireceğim. Görüşürüz. Bu ne lan?
Saygılar, hürmetler.
Saygılar, aynen. Dede. Balkona çıkıyoruz şimdi biz. Bir hava alalım. Hangisini diyeceğim? Oy, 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 oy. Mavi sandık.
Efendim? Merhaba. Asude Erdem'le mi görüşüyorum? Evet, buyurun benim. Merhaba Asude Hanım. Ben özel gazetecilikten Ekrem. Buyurun Ekrem Bey. Asude Hanım, bugün bir hanımefendi gazetemize geldi. Bize tiraj hakkında bazı bilgiler verdi.
Dün Meltemlere gittik. Çok güzeldi. Ben çok eğlendim. Ellerin için yani maşallah güzel, huzurlu otursunlar. Böyle sıcak yani. Böyle huzur doluyorsun içeri girdim bence.
Aynen.
Çok güzel şeyler hazırlamış. Kız mantı yapmış ya. Ben hayatımda bir kere bile mantı yapmadım. Mantı yapmış. Emin çiğ köfte yapmış. Gerçekten helal olsun. Harikaydı. Ellerine sağlık. Burası tabii biz evden çıkarken bir sürü şey almayı unutmuşuz. Burası oyuncak almayı unutmuşuz. Ama Emin'le Meltem de orası oyuncak almışlar. Onunla oynadı orada. Oyuncağı hoppalısını alacaktım. Salıncağını. Onu unutmuşuz. Hani onda oturur diye falan. Şu an çıkmışız aceleyle. Çok parlıyor ya. Niye? Canım ya. Neyse. Tolga ile biz iddiaya girmiştik. Burayı anlattım. Arkada arabada müzik çaldığı için buram buram müzik sesi gelmiş ve ben bunu dikkat etmedim. Neyse tekrar anlatıyorum. Tolga müziği durduruyor direkt. Şimdi Tolga ile biz iddiaya girdik. Kim kazanırsa işte istediği bir şey alacak diye. Ben kazandım iddiayı. O yüzden parfüm istiyorum. Benim parfümüm en son Libre'ydi.
Kullandım, bitirdim. Şimdi yeni bir parfüm alacağım. Libre'yi almayacağım. Libre çok güzel ama hani farklı bir koku olsun. Farklı bir şey bakacağım. Ne olacağını da bilmiyorum. Gidince seçeceğim, bakacağım. Ablama sordum, birkaç tane gönderdi parfüm. Ama bilmiyorum orada var mı yok mu. Onlara bakacağım. Burası da hava aldı biraz. Hava soğuk bugün. Onu işte Nilyane'ye bıraktık. Nilyane'de zaten biraz uyur o. Çünkü uyku saati geliyor. Öyle. Umarım parlamıyorumdur. Yani sürekli kamerada parlıyorum. Bakalım. Tolga'ya da soracağım çünkü Tolga da yani güzel seçiyor parfüm. Ben beğeniyorum. Tek zaten şeyim şekerli olmayacak. Şekerli koku sevmiyorum. Böyle yani ne bileyim. Zaten kışın da. Hı. Değil mi Tolga?
Evet.
<laughs> Bu kadar. Evet. Tolga sen iddiayı kazansaydın ne isteyecektin?
Ya aslında ben iddiayı kazansaydım oyunu isteyecektim ama oyunu zaten aldık. Yani PlayStation oyunu.
Evet.
Aklımda o vardı yani.
Onu olmasaydı, onu aldığın için başka ne isteyecektin?
Nasıl?
Başka ne isterdin?
Oyun haricinde mi?
Evet. Ne aldırırdın mesela şu an kazansaydın?
Evet. Pantolon aldırırdım herhalde. Ya pantolonum çok az çünkü yani. O yüzden pantolon isterdim herhalde.
Peki Tolga, Aralık'ta senin doğum günün. 31 oluyorsun. 31 mi?
Evet, 31.
32 mi? 31 oluyorsun. Ne istiyorsun ne?
Vay, 31 32 karışıyor artık ha.
Hayır Tolga, 93'lüsün.
Tamam işte 31'e giriyorum.
Tamam.
Evet.
Peki ne istiyorsun? Ne alayım sana? Doğum gününde.
Hmm, vallahi hiç düşünmedim ki.
O zaman bunu düşün ve bana söyle.
Ya insanın yaşı ilerledikçe işte böyle hediyelerden falan şey oluyor yani.
Tabii canım. Sen daha geçen gün <laughs> Ikea'daydık işte. Koltuk görmüş, dinlenme koltuğu. Pınar diyor ki,
Ah bak çok güzel bak. Dinlenme koltuğu istiyorum. Relax.
Tolga diyor ki, Tolga, Pınar diyor yaşım gereği artık senden bir şey istiyorum diyor. Doğum günü hediyesi diyor. Ne istiyorsun dedim yine yaşın gereği. <laughs> Baktım bana orada dinlenme koltuğunu gösteriyor.
Evet, onu al bana.
<laughs> Bunu istiyorum diyor. Tamam sana onu alacağım. Eve sipariş ederiz gelir.
Dinlenme koltuğu.
Dinlenme koltuğu.
Kesinlikle onu istiyorum.
Tamam.
Yani o çok güzel bir şey.
Orada işten gelince yemekten sonra ayaklarını uzatırsın.
Aynen.
Tabii Uras fırsat verirse. Değil mi? Öyle değil mi Tolga?
Evet.
Şimdi geldik biz. Ne bakıyorsun Tolga?
İndirim var mı diye bakıyorum.
İndirim kovalıyoruz. Geldik şimdi kaç dakika boyunca. Resmen otopark kaç dakika sürdü otoparkta yer bulmamız Tolga?
Yarım saat falan.
Yarım saat gerçekten dolandık mal gibi ya. Yok yani. Aşırı kalabalık.
Pardon, şapkayı da nereye koydun? Ha.
<laughs> Bulamıyormuşuz. Düşünsene küçük ya.
Aynen öyle.
Kameramızı kaybediyormuşuz. Yine aynı yere geldik.
Evet, burada çünkü ucuz bir şey gördüm. <laughs>
Tolga yakaladı ucuz bir şey.
Şu 59 ya.
Ama çok çirkin bence rengi.
Ha, başka bir renk bulabilirsek gömlek isterdim yani. Şahsen. Hepsi aynı mı ya?
Ne?
Hepsi aynı mı? Ama burada var mı mesela gözüne çarpan? Yok değil mi?
Şu güzele benziyor alttaki.
Bu.
O değil, şu mavi beyaz çizgili. Ne kadarmış?
Çıkalım ya. 125.
Bak ben göstereyim ya, o pahalı çıkar. Yok ya, polo gerçekten pahalı. Gereksiz bir pahalılık yani. Ama güzel Allah için. Değil mi? Güzel yani ben.
Bence de.
Yağmur için ahmak ıslatan demiştim değil mi Tolga?
Neyi?
Yağmur için ahmak ıslatan demiştim.
Ne demiştin?
Ahmak ıslatan.
Ha, evet evet.
Gerçekten de öyle bak, şu an yağmıyor.
Evet.
Bir tükürdü geçti. Ne? Kestane mi istiyorsun?
Bak Pınar, şu Calvin'de promosyon varmış. İki tane
Ne promosyon? Bak indirim nasıl kovalıyor Allah'ım, gelmeden biliyor.
kot alan 130 lira ödüyor. Sence nasıl?
İki tane kot alıyorsun 130.
Evet.
Kaça geliyor? 65.
Ha. Sence bakalım mı bir?
Gel bakalım. Gel bakalım. Bakalım. Bol. Beğendin mi peki? Rahat mı?
Yok hani ben şey istemiyorum biliyor musun? Hani buralar böyle dar olmasın, böyle yapışmasın böyle bacağa.
Bence de.
Hani o yüzden iyi ama burası bol. Ama kemer lazım zaten.
Evet ama bol alma Tolga. Yani bir beden küçüğünü al mesela yani.
Almayayım mı sence?
Niye kemer takmak için alıyorsun ki?
33 mü bakayım? Dur bir. Adama gideyim söyleyeyim.
Ben burada bekliyorum.
Beli böyle.
Bak bu oldu. Deminki şey de boldu.
Boldu değil mi? Ha?
Hı.
Nasıl sence?
Bence güzel.
Dur ayakkabıyı da deneyeyim. Güzel değil mi? Ne diyorsun?
Güzel. Sen düşün. <laughs> O hareket de yapılacak illa.
Yapılır tabii Pınar yani.
<laughs>
Her gün şey yapıyorsun yani.
Ne yapıyorsun her gün?
Oturuyorsun, kalkıyorsun.
Tabii.
Yani. Bence rahat.
Şunu alıyor Tolga şöyle. Renk. Allah ben koluma ne sıktım? Çok güzel kokuyor ya. Hangisini sıktım acaba? Hatırlamıyorum da. Tolga koluma ne sıktım ben ya? Hatırlıyor musun? Parfüm.
Şey koluna.
Aha, kolumda güzel bir koku var.
Narciso Rodriguez, All of Me.
Oha nasıl hatırladın?
Bunu